Üretimi dedik. Adana'ya dönelim. Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç bizimle birlikte. Zeki Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza. İyi günler diliyorum.
İyi günler, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim Didem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim sanayi üretiminin Haziran'da bir miktar tahminleri aştığını gördük. Geçen aya oranla biraz daha yıllık bazda düşük ama beklentilerin üzerinde bir sanayi üretimi geldi. Nasıl yorumluyorsunuz öncelikle sanayi üretim verilerini diyelim ve Adana özelinde nasıl seyrediyor hareketlilik, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum tüm bizi dinleyen sanayicilere, iş insanlarına ve vatandaşlarımıza. Bizi sevindiren şu ki ülkede üretim devam ediyor. Üretim devam ettiği müddetçe de sanayi üretimi hayli güzel görünüyor. Bilhassa bizim ülkemizde sanayicimizin bir iştahı var. Bunu biz Odalar Borsalar Birliği yönetimi olarak gezdiğimiz tüm illerde görüyoruz. Ve bize gelen bütün istek sanayiciden benim yer bulamama sıkıntım var, o sanayi alanı bulamıyorum, bana yardım edin. Nereye gelmek istiyorum buradan Didem Hanım? Sanayicimiz kazandığı parayı yatırıma döndürüyor. Ve bu yatırım da bugün gördüğümüz gibi her ne kadar dünyada resesyon korkusu olsa bile bizim sanayi üretim endeksimiz iyi çıkıyor. Daha da iyi olacağını düşünüyorum. Bizim bölgemizde de hamdolsun işlerimiz var elimizde. Bizim sanayicimizin de işi var. Ama Türkiye'deki tüm sanayicinin işi var. Bazı sektörlerde sıkıntılar olabilir. Dönemsellik arz eden işlerde. Ama üretim için ülkemiz hayli başarılı. Bu başarıda devam edeceğine inanıyorum ben. Bizim sanayicimizin tek isteği var bugünlerde bizden. Sanayi alanlarının üretilmesini istiyorlar. Sanayi alanı bulmakta müşkülat çekiyor sanayicimiz. Bunları da eğer getirebilirsek, sanayicimize yer temininde destek olursak bu üretimler oldukça daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Bir şey hatırlatmak istiyorum.
Buyurun.
Almanya'nın nüfusunun Almanya'nın yüz ölçümünün %4'ü sanayi alanı, Türkiye'nin binde 35'i sanayi alanı. Bizim sanayi alanı üretmemiz lazım. Biz sanayi alanı üretirsek bizim sanayicimiz de yatırım yapıp üretim yapacak ve bu üretim endekslerimiz de her zaman daha da yukarıya doğru çıkacaktır.
Zeki Bey, anladığım kadarıyla Adana'da yoğun bir yatırım arzusu ve iştahı var bu söylediklerinizden.
Aynen. Türkiye'de Didem Hanım, Türkiye'de var.
Evet, peki biz Adana özelinde konuşalım efendim. Adana Sanayi Odası Başkanı olarak sizi ağırladığımız için ben bir de tabii çok yakında hissettiğim için Adana'ya kendim neden çok sevdiğim bölgelerimizden biridir.
Buyurun.
Hangi alanlarda özellikle yatırım iştahı daha çok Adana'da ve siz arazi bulamıyoruz diyorsunuz mesela.
Evet.
Araziyi bulsak finansman ve para noktasında bir sıkıntı hissedilmiyor o zaman. Tek problem arsa bulmak mı Adana'da?
Vallahi biliyorsunuz Adana'da şu anda birkaç tane organize sanayi alanları genişletiyoruz.
Evet.
İhdas etmeye çalışıyoruz valiliğimizin başkanlığında ve şu anda isminin duyulmasıyla beraber arazi açacağımız dediğimiz andan itibaren açacağımız arazinin 2-3 misli bizde talep var. Açacağımız alanın 2-3 misli.
Evet.
Finansmana erişim konusunda da şunu söyleyeyim. Geçen hafta Odalar Borsalar Birliği'nde biz Merkez Bankası Başkanımızı ve Kamu Bankaları Genel Müdürlerini, Bankalar Birliği Genel Müdürünü konuştuk. Orada da ifade ettikleri şu, bu rakamlar kamuoyuna açık veriler. Kredileri geçen yıldan bu yıla %700, %1000 arttırdıkları krediler var. Rakamlara bakabilirsiniz diyorlar. Doğrudur. Finansmana erişimde bugün bir yerde daha konuştum aynı şeyi. Bizim tek sıkıntımız ne oldu biliyor musunuz? Biz kendi aramızda da tartıştığımızda eskiden çekle senetle çok alışveriş yapılıyordu vadeli. Vadeli alışverişler kısaldıkça, emtia fiyatları yükseldikçe tabii paraya, krediye daha çok ihtiyaç oldu. Bundan dolayı da sıkıntı duyuluyor.
Evet.
Orada da kamu bankaları ve Merkez Bankası'nın söylediği bir şey var. Ülkemize yapılacak yatırım ve ihracat için biz kamu kaynaklarından ve elimizdeki imkanlarından, kamu kaynağı belki yanlış oldu, sanayiciye ve üreticiye kredi veriyoruz. 50 milyar TL uzun vadeli TL kredi verildiğini söylüyor. Müracaat eden ithalata dayalı sektörlere de kredi tahsis edeceklerini beyan ettiler.
Peki.
Bence de eğer verirlerse de bu millet daha da çok yatırım yapar. Verildiğine de inanıyoruz yavaş yavaş.
Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç efendim, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Adana'ya selamlar, sevgiler.
Sağ olun. Bekliyoruz sizi Adana'ya.
Sağ olun, inşallah, inşallah efendim. Peki.